Evet arkadaşlar, Emka Malzemelerinden selamlar. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere uzun zamandır beklediğimiz Amerikan menşeli Keltec Bullpup, Bullpup artık neyse pompalı tüfeklerini tanıtacağız. Ee, bu tüfeği uzun zamandır bekliyorduk. Son zamanlarda e, savunma alanında birçok model tanıttık. Ee, şu anda müşteri ilgisi yoğunluğu savunma alanında. Herkes e, bir adet savunma tüfeği olsun istiyor. Savunma amaçlı bir kullanabileceği ateşli silah olsun istiyor. E, Keltec'lerde uzun zamandır bekleyen müşterilerimiz vardı. Hatta bir tanesi gelmeden satıldı. Diğerini de mağazada görmek isteyen arkadaşlar için Teşhir'de showroom'da satılana kadar bekleteceğiz. İki adet tüfeğimiz geldi. Keltec K S G modeli. Enes'cim kutu içlerini geliş şeklini çek. Arkadaşlar ürün bu. Arkadaşımız bu. Olabildiğince kısa. Şu an Türkiye'deki en kısa yasal savunma tüfeği Keltec K S G dokuz modeli. Yanlış söylemiyorum değil mi? K S G dokuz. Pompalı bir model arkadaşlar. Çift tüplü, çift hazneli. Çift hazneli. Sağında ve solunda iki hazne var. Toplamda yetmiş milim fişekle on dört artı bir fişek kapasitesine sahip oluyor. Bunu mini slug'la, mini slug'la yirmi artı bire kadar çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Tüfeğimiz alttan beslemeli. Şurada selektör tuşu var. Şu iki tüp hazne girişine fişeklerimizi dizip e, selektör ayraçıyla istediğimiz tüpteki fişekleri kullanabiliyoruz. Bu ne işe yarar selektör? Bir tüpümüze saçma veya bir tüpümüze plastik mermi, diğer tüpümüze tek kurşun mermisi koyarak atışa öncelik selektörü nereye çekersek ister plastik mermiden başlayabiliriz, istersek e, diğer koymuş olduğumuz tek kurşundan başlayabiliriz buradaki selektörü sağa sola aldığımız zaman. Tüfeğimizin el kundağı yani kurma kolunun altında yirmi iki milim Picatinny ray var ve tüfeğimizin üstünde yine yirmi iki milim Picatinny ray var. Bu Picatinny raylar sayesinde bu tüfeğimizi modifiye edebiliyoruz. Tüfeğimizin üstüne e, katlanır gez arpacık, nişangah veya elektronik malzeme olan e, gez arpacık kullanmadan elektronik malzemeyle red dot veya holosight bağlantısını yapabiliyorsunuz. Bir Vortex'i alalım İskender abi. Ben anlatırken red dot takımını da göstereyim. Tüfeğin tabanca kabzesi gayet ele oturan bir yapıya sahip. Hızlı bir şekilde Hızlı bir şekilde atış yapabileceğiniz bir tüfek. Benim çok hoşuma gitti. Bir kere çok kısa. Direkt nişanlayabiliyorsunuz. Direkt nişanlayabiliyorsunuz. Şöyle ben alayım. Üzerine red dot'u da takalım. Ondan sonra yeşil tüfeği tanıtmadan önce de alyanı da alayım. Hemen kolay bir şekilde Picatinny rayımızı üzerine red dot'umuzu bağlayalım. Arkadaşlar bu ürünü ben de sizlerle birlikte ilk defa inceliyorum. Yani daha önceden ürünü görmüşlüğüm yok. Sosyal mecralardan takip ediyordum. Bekliyorduk ama Amerika'daki çok e, yoğun bir şekilde silah satışı ve pandemi sürecinde ürünler bayağı bir gelmedi Türkiye'ye. K S G'nin Keltec modelini en sonunda stoklarımıza aldık. Ee, yirmi iki milim Picatinny rayın üzerine red dot'umuzu da taktık. Gayet orantılı bir şekilde hedefe çok kolay odaklanabiliyorsunuz. Bu tüfeğimiz kırk yedi santim on iki kalibre namluya sahip. Tüfeğimizde e, söylememize gerek yok. Pompalı olduğu için birçok e, av fişeğini, on iki kalibre av fişeğini hatta hemen hemen hepsini çalıştırabilir. Havaya fişek atabilir, on iki kalibre plastik mermilerin tamamını atabilir, ses fişeği atabilir. dokuz şavrutin, tek kurşun, altmış gram, elli gram aklınıza gelebilecek bütün fişekleri çalıştırabilecek bir tüfek. Kesinlikle çift sistem olmasından sebep bir tutukluk, bir karışıklık yaşamazsınız bu üründe. E, Keltec firması ciddi anlamda performanslı bir tüfek yapmış. Olabildiğince kısa, bu bir kere hem kısa hem hafif. üç kilo ağırlığı var. Ama bu el kundağı tam tüfeğin ortasında olduğu için şu şekilde tutuyorum. Herhangi bir sağ, aşağı, sağa ve sola yatması yok. Tüfek çok dengeli olmuş. Yani tek elle tuttuğunuz zaman bu üç kilo dağılımını çok güzel el kundağıyla yakalamışlar. Tam ortadan tutuyorsunuz. Hissetmiyorsunuz bile. Benim gayet hoşuma gitti. Gayet hızlı bir pompalama sistemi var. El kundağını hızlı bir şekilde çekip tetik düşürebiliyorsunuz. Gerçekten efsane bir ürün olmuş. Diğer yeşil modelini de gösterelim arkadaşlar.
Aynı şekilde şuradan başlayalım. Namlu ucu, sağ tüp ve sol tüp yedi yedi on dört artı bir de ağzına atım yatağını alıyor. on dört artı bir oluyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz parça güvenli atım yatağının boş olduğunu gösteren parçayı çıkarttık. Bu da askeri yeşil modeli. Tüfeğimizin söküm takımını açıkçası e, şu an emin olun ben bile daha sökmedim. Şuradaki pimler sayesinde pimleri çıkarttığımız zaman kolay bir şekilde elimizde çıkan pimler sayesinde bu tüfeğimizin alt kasası açılıyor. Şuradaki pimi de çıkartmamız gerekiyor. Tüfeğimizin şu şekilde alt kasası açılıp gerekli temizlik ve söküm takım işlemlerini buradan yapabiliyorsunuz. Yani tüfekle alakalı çok söylenecek şey var. Ama şu an böyle hakikaten tüfek bizi büyüledi. Özellikle savunma amaçlı tüfek düşünenler için ciddi manada performanslı bir tüfek. Tabi dolarla geliyor. Yerli tüfeklere göre biraz daha fiyatı yukarılarda. Ama e, ödeyeceğiniz paraya sonuna kadar e, değecek bir tüfek. Emka stoklarında yakında inşallah bu tüfeklerle de bir atış yapacağız. Yasaklar açılır açılmaz bu tüfeklere de bir atış gelecek. Buradan yerli üretici firmalara sesleniyoruz. Buna yakın, bu boyutlarda on dört artı bir kapasiteli biz de tüfek bekliyoruz. Daha önce bunu UTAŞ yapmıştı ama pek performans alamadık UTAŞ firmasından. Bu boyutlarda yerli firmalara sesleniyoruz buradan. Biz de yapabiliriz. Bizim de böyle bir tüfeğimiz olabilir. E, fiyatları daha uygun olur. Ama tabii Keltek'in yeri başka. Gönül isterdi ki ilk böyle bir modeli bizim ülkemizde çıksın. Bunu bir YouTuber arkadaş e, Almanya'da silah fuarında tanıtmıştı. Türk bir arkadaş. E, ben orada görmüştüm. Videosunda izlemiştim. Gerçekten hoşuma gitmişti. Şu anda da elimde. E, hayırlı olsun diyelim mağazamıza. M K Av'dan selamlar diyerek videoyu daha çok uzatmadan sonlandırıyoruz. Bekleriz tüfeği incelemeye.